Bak şu ileride uzun boylu bir adam var. Adı Ziya. Benim arkadaşım. Kiralık katil kendisi. Dün akşam bana geldi. Hızır Reis buna elli milyon dolar para vermiş.
Beni öldürmesi için mi?
Hele bir dinle Allah aşkına. Bu Ziya'ya demiş ki kocan, benim karım rahatsız, Allah gecinden versin. Ola ki karıma bir şey olur, emri hak vaki olur, benden önce gider. Benim ona sözüm var, beraber gideceğiz diye. Etrafımda bunu yapacak, beni karıma yetiştirecek kimse kalmadı. Sana elli milyon para. Böyle bir şey olursa beni karıma yetiştir.
Sen ciddi misin?
Hiç kimse karısını kocanın seni sevdiği kadar sevmemiştir.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.